Şimdi Ankara e, bu konuda böyle bir yavaş yavaş e, kulisler e, başladı, konuşulmaya başlandı. E, Ankara'daki işte milletvekilleri, siyasiler bu konuyu değerlendirmeye başladılar. Özellikle Ekim ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra e, bir emeklinin, bir asgari ücretlinin nabzının yoklanacağı, e, yine böyle küçük de olsa bir takım destekler sağlanacağı konuşulmaya başlandı. Tabii bu destekler e, ne anlamda olacak? İşte emekliler yılındaki gibi sosyal e, bir takım e, şeyler mi olacak yoksa maddi anlamda mı olacak? Tam olarak bilmiyoruz ama e, en azından emeklilerin gündeme geleceğini halkı e, biz görüyoruz, duyuyoruz. Her ne kadar siyaset bu kadar e, karışık olsa da, işte başka e, yönleri akmış olsa da biz halkın tarafındayız e, açıklamalarının artık yavaş yavaş e, geleceğini söylüyorlar. Çünkü bir de bir yandan siyaset evet bu yönde ilerlerken bir yandan anketler de devam ediyor ve bu AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne e, negatif yönde e, açıkçası etkiliyor bütün bu olanlar. Anketler bunu gösteriyor. Dolayısıyla Ankara'da e, evet emeklilere yönelik bir şeyler, asgari ücrete yönelik bir şeyler yapılabileceği konuşuluyor. Ne yapılabilir? Yapılır mı? Bu yapılacak olan şey erken bir seyyanen zam olabilir mi? Ne düşünüyorsunuz Özgür Bey?
De şimdi Türkiye'de emekliye, çalışanlarla ilgili herhangi bir yasal düzenleme kesinlikle yüzde yüz yapılmaz ya da yüzde yüz yapılabilir demek çok mümkün değil. Ama şimdi Ekim ayında meclis açıldığında bir taraftan halk şunları izliyor. Cumhuriyet Halk Partisi ile yatıp Cumhuriyet Halk Partisi'yle kalkan bir hükümet var. İşte belediye başkanlarını tutukladılar. Bir türlü yargılama süreci başlamadı. Bir şeyler söylüyorlar. Hırsızlık var, yolsuzluk var ama hadi başlayın. Ne var ne yok. Yargılama aşaması, yargı aşaması başlasın ama bir türlü yargı aşaması başlamıyor. Yargılama sürecini bilmiyoruz. Henüz yargılanmamış ama biz o kişilerle ilgili yapılan haberleri duyuyoruz. Ama dediğim gibi yargılama aşaması dahi henüz başlamadı. E böyle bir durumda işte Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılıp AK Parti'ye geçen belediyeler oldu. E, belediye ve Cumhuriyet Halk Partisi üzerindeki haberler artık insanlar ya tamam kardeşim bir şeyler oluyor bitiyor neyse yargılı, yargılama aşaması da olsun ama siz de mi çok temizsiniz? Yani sizde hiçbir şey yok, sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nde mi var? Yani bu yapılanlar sonrasında halk e tamam iyi güzel siz bir şeyler anlatıyorsunuz. Hazine ve Maliye Bakanı çıkıyor, Merkez Bankası çıkıyor, her şey iyi son. İşte kırk beş ayın en iyi enflasyonu falan derken e, diğer taraftan aylığı belli, cebindeki para belli, cebine giren para belli, ay sonundaki harcamaları belli, ödeyeceği kira belli. Ya ben geçimimi sağlayamıyorum. Siz başka bir şeylerle uğraşıyorsunuz. Kendi geleceğinizle ilgili Türkiye'yi şekillendiriyorsunuz. Seçime doğru bir hazırlık içindesiniz.
Muhalefette de kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyorsunuz. Yani şu anda muhalefette ne yapacağını şaşırmış bir durumda. Tamam, bunlar böyle devam ediyor. Biz bunları izliyoruz ama bizim durumumuz ne olacak? Emeklinin durumu, asgari ücretlinin durumu, diğer ücretlilerin durumu, memurun durumu, işte kirasını ödeyemeyenlerin durumu, bu kadar borcun harcın altına girmiş olan kişilerin durumu ne olacak? Yani ne zaman toparlanacak? Ülkede e, refah seviyesine geçmiş yıllara göre çok daha fazla yüksek refah seviyesine ulaştığını söylüyor hükümet. Ama insanlar diyor ki ya ne refah seviyesi? Elimde avucumda ne varsa sattım. Artık satacak bir şey de yok. Bundan sonrasını nasıl döndüreceğim bilmiyorum. Kenarda biriktirdiği altını da bozdurmuş, dövizini de bozdurmuş. İnsanlar kımıldayacak bir halde değiller. İyice içine kapandılar. Gelirleriyle giderlerini karşılamak için zorunlu ihtiyaçlar dışında artık bir harcama da yapmadan e, sadece normal ödemelerini yapma derdindeler. Yani tabiri yerindeyse çevresine, ailesine, çoluğuna, çocuğuna millet rezil olmama derdinde şu an. E şimdi bu durumda da bir Ekim'de meclis açılacak. Şimdi hükümetin sürekli muhalefetle ilgili konuşması daha çok aslında hükümeti zor durumda bırakacak bir durum. Ya kardeşim tamam, bir şekilde bir şey varsa yargı işine gücüne baksın da siz gece gündüz bunun dışında bir şeyler yapın. Yani gayet iyi gittiğini söylediğiniz bu durum bize yansımıyor. Kağıt üzerinde anlattıklarınızı biz cebimizde hissetmiyoruz. İnsanlar bunları daha yüksek sesle dile getiriyorlar. Bakın şu anda Türkiye'de seçim olsa AK Parti sadece şunu söyleyecek. Yani işte bakın muhalefet hırsızlık, yolsuzluk yaptı, oy vermeyin.
Hı.
E, peki bu neden dışında sen hükümet olarak memurun, emeklinin, asgari ücretlinin, diğer ücretlerin, esnafın iyi yaşadığını, daha iyi koşullar altında olduğunu e, sunduğun hizmetlerle sağladığın için mi oy isteyeceksin? Yoksa muhalefetle ilgili bakın muhalefet kötü, muhalefetin neler yaptığını biz ortaya çıkardık. Onlara oy vermeyin, yine bize oy verin mi diyecekler. Büyük ihtimal hükümet böyle söyleyecek. Böyle söylerse de ben oy alacağını düşünmüyorum. Şimdi bu nedenle ekstra bir şeyler söylemesi de ekstra bir şeyler yapması lazım. Meclis açıldığında evet, ekonomik krizden en çok etkilenen sabit gelirli olduğunu Sayın Cumhurbaşkanı da birkaç kere dile getirdi. Evet, sabit gelirler ekonomiden en çok e, ekonomik krizden daha doğrusu ekonomik krizden en çok sabit gelirler etkilendi. Biz bunun farkındayız ama merak etmeyin. E, bu düzelecek gibi açıklamalar yapılmıştı. Yani bir yıl önce de yapıldı, altı ay önce de yapıldı, şimdi yapıldı ama Gerçek anlamda bu cebe yansımıyor. Kağıt üzerinde bir şeyler söyleniyor, ağızdan bir şeyler çıkıyor, anlatılıyor ama sonuç olarak halka yansıması yok. Halk daha e, zor durumda. Her geçen gün zorlanıyor. İşte bu nedenle Ekim ayı önemli. Çünkü meclis kapalı. Yasal düzenlemeler yapılacak mı? Ekstra bir şeyler verilecek mi? Bunların hepsi meclis açıldıktan sonra daha yüksek sesle dile getirilecek. Şimdi meclis bir Ekim'de açılacak. Ekim, Ekim, Kasım, Aralık ayı. E bu sefer de Ekim, Kasım, Aralık ayı bu süre içerisinde işte Ocak ayında emekliye ne verilecek? Memura ne verilecek? Asgari ücretliye ne verilecek? İşte kiralara yüzde otuz dokuz oranında bakın artış oldu. E, bu kira artışlarıyla beraber çok kişi zaten kiralarıyla ilgili çok büyük sıkıntı yaşıyor. Sadece kira değil, işte okullar açıldı, eğitim masrafları, sağlık masrafları, diğer masraflar çok fazla derecede artıyor. E, bir beklenti de meclisten bir beklenti var. Hükümet ne yapacak, ne edecek diye. Bu nedenle de Ekim ayı bence önemli tabii ki. Meclis açıldıktan sonra e, neler yapılacak? Ama ben biraz daha oyalama taktikleriyle tabii yine açıklamalar yapılabilir. İşte bakın ekonomik e, kriz yavaş yavaş son buluyor. Faizleri de düşüreceğiz. Çünkü enflasyon düşme eğiliminden düşmeye devam ediyor. Biraz daha kemerleri sıkın. Biraz daha e, sabredin. E, iki bin yirmi altı yılında bir toparlama olacak diye söyleyeceklerdir. Ama bu toparlamanın olabilmesi için bunlar söylemli olmuyor. Ya Ekim Haziran ancak olan bu mudur diyorsunuz? Yani bir anda Ekim ayında açıklamalar olacaktır. Evet, biz sizi anlıyoruz. Biz sizi anlıyoruz. Merak etmeyin.
Ama olmaz diyorsunuz.
E, her
Yani somut bir işte e, maddi bir destek, seyyanen bir zam, e, bununla ilgili bir gelişme olmaz mı diyorsunuz Ekim'de?
Ya şöyle bir şey, halk o kadar artık sıkılmış bir vaziyette ki bu nedenle de böyle bir şey verseler bile biraz daha olayı böyle e, dallandırıp budaklandırıp biraz şov haline getirip işte iki bin yirmi altı Ocak ayında veriyoruz diyebilirler.
Evet.
Ama şimdi bakın iki bin yirmi altıda Türkiye'de bir seçim olmayacak. Şunu hükümet düşünüyor. Biz biraz daha faiz, yani enflasyonu düşürelim, faizleri düşürelim, ekonomiyi biraz daha rahatlatalım. Elimiz güçlü bir şekilde seçime gidelim. Seçim öncesinde muhakkak bir düzenleme yapalım. İnsanlar da o düzenleme yapıldığında birkaç yıldır yaşadığı bu sıkıntıları zaten unuturlar.
Hmm.
Ben öyle görüyorum. Yani siyaset, yani biraz şu anda oyalama taktikleri var. Yani ekonomi konuşulmasın, sosyal güvenlik, çalışma hayatı, emeklilik konusu, e, emekli aylıkları bunlar konuşulmasın. Başka konular konuşulsun. Hükümetin çok hoşuna gidiyor şu anda. Cumhuriyet Halk Partisi konuşulduğunda iktidara yakın, muhalefete yakın tüm yayın Basın yayın organlarında bu konuların konuşulması hükümetin işine gelecek bir konu.
Tabii ki öyle ama bir yandan aslında işine gelecek gibi görünse de Özgür Bey, inanın e, yapılan anketlerde tam tersi e, sonuçlar çıkıyor. Bütün bu gelişmenin işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptırmış olduğu anketler var, AK Parti'nin yaptırmış olduğu anketler var. Hepsini takip edebiliyoruz. E, hepsinde e, bütün bu yaşananların aslında diyorum ya iktidara e, negatif olarak yansıdığını görüyoruz. Dolayısıyla yakın bir zamanda vatandaşa dönmeleri olası gibi gözüküyor. Umuyoruz öyle olur.
Yani borç, borçla kapanıyor. Borç, borçla kapanıyor. Yani adım ataran insanların adım, adım atacak artık bir halleri kalmadı.